Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sarımsak ekeceğiz. Ee, kışlık bir dahaki sene için daha doğrusu sarımsağımızı şimdiden ekip seneye kullanacağız. Önce sarımsak ekmeden önce alanımızı ayarlıyoruz. Biraz kazıp çukur açıp, çukurlar açıp içerisine normal kullandığımız sarımsaklardan koyacağız. Sonra onun olmasını bekleyeceğiz. Şimdi sarımsaklarımız böyle bu şekilde evde kullandığımız sarımsaklardan. Tanelerini ayırıyoruz. Bu şekilde aralıklarla toprağımıza kazdığımız yerlere yerleştiriyoruz. Ve üzerlerine biraz toprak atıyoruz. Birazdan can suyunu da veririz. İşte sarımsak ekmek bu kadar kolay. Seneye geldiğimizde sarımsaklarımız hazır olmuş olacak. Evet, şimdi ektiğimiz sarımsakların üzerine can suyunu veriyoruz. Gördüğünüz gibi sarımsak ekmek bu kadar kolay. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Burada pırasamız var. Pırasamızın saplarını kullanmıştık. Ee, kalan kısmı tekrar e, çöpe atmayıp köküyle beraber toprağa ektik. Bu burada duracak. Hem bu şekilde bozulmadan kalabiliyor. Sonra yemek için tekrar buradan çıkartıp kullanacağız. Bunu da göstermiş olalım. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Hatırlarsınız yaklaşık yedi sekiz gün öncesi e, sizlerle beraber sarımsak ekmiştik. Bir hafta geçti. Bakalım sarımsaklarımız nasıl oldu? Bakın.
Ektiğimiz sarımsaklar nasıl da büyümüşler. Kendilerini göstermişler. Şöyle biraz daha yakından. Ne kadar da kolay ekmiştik. Şimdi sarımsaklarla beraber pırasamızı da ekmiştik. Burada hem büyüsün hem de kurumadan kalsın diye pırasalarımız da bayağı boy vermiş. Kendinize iyi bakın.